Evet, şimdi sırada test dokuz var arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Demiş ki B A C açısının ölçüsü seksen beş derece, A C B açısının ölçüsü otuz derece, B D C açısının ölçüsü kırk derece olarak veriliyor. Uzunluklarımız K, L, M, N, P harfleriyle isimlendiriliyor. Buna göre en uzun kenar hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle diyoruz. Bakalım burada seksen beş otuz olarak verilmiş. seksen beş otuz topladım yüz on beş. yüz seksenden yüz on beşi çıkarttım altmış beş. Yani şurası altmış beş oldu. En uzun kenar neresidir arkadaşlar? En büyük açının karşısındaki kenar olan M kenarıdır. Şimdi bu üçgene geldiğimde de en büyük kenar zaten daima doksan derecelik açının karşısındaki kenar, yani hipotenüstü. O zaman en uzun kenarımız P kenarı olacak diyoruz. Geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. Açılarımızın ölçülerini şekil üzerinde vermiş. A D kenarı ile B C kenarının birbirine paralel olduğunu da vermiş arkadaşlar. Ee, ve sonrasında A B C D E ile belirtilen kenarlardan en uzunu hangisidir diye soruyor. Önce bize verilmeyen açıları bir bulalım. altmış ile altmış beşi toplarsak yüz yirmi beş olur. Peki yüz seksenden yüz yirmi beş çıkartırsak elli beş olur. Yani şurası elli beş derecedir. Peki burada paralellik olduğundan dolayı bakın Z kuralından burası kaç olur arkadaşlar? altmış olur. altmış ile elliyi topladım yüz on, yüz seksenden yüz onu çıkarttım yetmiş. Şimdi bakacak olursanız arkadaşlar bu üçgende en büyük açının karşısındaki kenar en uzundur. Yani E. Şimdi bu üçgene baktığımızda en uzun kenar en büyük açının karşısındaki kenar olan C'dir. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Yine açılarımızı vermiş, kenar uzunluklarımızı vermiş. A B C'nin sıralandırılmasını istiyor. Şimdi altmış üç ile kırk dördü toplarsak yüz yedi. yüz seksenden yüz yediyi çıkartırsak da arkadaşlar yetmiş üç yapar. Dolayısıyla şu açımızın ölçüsü yetmiş üçmüş. En büyük kenar, en, pardon, en uzun kenar en büyük açının karşısındaki kenardır. Yani A en büyük. Daha sonra en büyük olan altmış üç derecelik açının karşısındaki kenar yani B ve sonra da C'dir arkadaşlar. Baktığımızda doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz. Geldik diğer sorumuza arkadaşlar. A H diktir B C. Uzunlukları ve açı ölçüleriniz, açı ölçülerini şekilde vermiş. Buna göre bu H, P ve K'nın doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burası doksan, burası da doksan. Burası seksen ise arkadaşlar buraya on kalır. Buraya da otuz kalır. Şimdi bakacak olursanız buradaki en büyük kenar zaten hipotenüs. Daha sonra da H'tır. Sonra bizi bu üçgene getiriyor. Bu üçgende en büyük kenarda doksandan sonra, yani doksanın karşısındaki kenar zaten bir isimlendirilme olmadığı için doksandan sonraki en büyük kenar altmış derecelik açının karşısındaki K'dır. En büyük uzun, en uzun kenarımızı K olarak bulduk. Sonra da bu üçgende arkadaşlar seksen derecelik açının karşısındaki kenar olan H'tır ve en sonda P'dir. Doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar ve geldik hemen diğer sorumuza.
A B dört, B C sekiz, A C X, X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Üçgen eşitsizliğinden yani nedir? Diğer iki kenarın farkının mutlak değerinden büyük, toplamından küçük olacak. sekizden dört çıktı dört, dört küçük x küçük on iki oldu. Toplamda arkadaşlar kaç farklı tam sayı değeri var diyor. beş, altı, yedi, sekiz bu şekilde on bire kadar dört, e, toplamda kaç değer alabilir arkadaşlar? yedi değer alabilir. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak. Geldik altıncı sorumuza. Şekildeki bilardo masasında A ve C'nin toplarının sol üst köşesi, köşedeki deliğe olan uzaklıkları A ile C, e, arasındaki B topunun A ve C toplarına olan uzaklığı verilmiştir. Buna göre B topunun sol üst köşesindeki deliğe olan uzaklığı tam sayı olarak en çok kaç santimetredir diye soruyor arkadaşlar. Yani bizden nereye istiyor? Buradaki uzaklığı istiyor arkadaşlar. Nasıl bulacağız? Hemen bakalım. Öncelikle şöyle diyoruz arkadaşlar. Buraya x diyecek olursak, x diyecek olursak hemen şöyle yapalım. Burası otuz beş eksi otuz, yani şu üçgendeki eşitsizliği kullanıyorum. Farkını mutlak değerinden büyük, toplamlarından küçük olacak. Diğer taraftan burası da arkadaşlar x, e, diyoruz. kırk eksi, yani elli eksi kırk, e, elli artı kırk diyorum arkadaşlar. Şimdi ilk eşitsizliğimizde otuz beşten otuz çıktı. beş küçük. otuz otuz beş topladık altmış beş. İkinci eşitsizliğimizde elliden kırk çıktı on. on küçük elli artı kırk da doksan yapar. Bu tarafta arkadaşlar beş küçüğü mü on küçüğü mü alırız? Tabii ki de on küçüktür x. Burada da küçüktür altmış beş olanı alacağız. Yani küçüklerde büyük olanı, büyüklerde küçük olanı alacağız arkadaşlar. O zaman x'in alabileceği en büyük, e, uzunluk altmış dört santimetredir. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Geldik diğer sorumuza. A B C üçgen, e, kenar uzunluklarını bu şekilde isimlendiriyor arkadaşlar. Bizden mutlak değer içerisinde A fark B artı B fark C artı A eksi B eksi C'nin mutlağı ifadesinin eşitini istiyor. Şimdi arkadaşlar önce şu bilmediğimiz açıyı bir bulalım. Diyoruz ki elli beş ile altmışı toplarsak yüz on beş yapar. yüz seksenden yüz on beşi çıkartırsak da altmış beş yapar. Yani arkadaşlar en büyük kenar en büyük açının karşısındaki kenardır. A, daha sonra C ve daha sonra da B olacak arkadaşlar. Bu durumda mutlak A eksi B yani ne yapıyor? Büyükten küçüğü çıkartıyor. O zaman bunu mutlaktan olduğu gibi çıkartabiliriz. A eksi B. Mutlak içerisinde B eksi C. Bakın küçükten büyüğü çıkarttığı için ne yapacağım arkadaşlar burada? Tam tersi, yani işaret değiştireceğim. O zaman artı C eksi B olacak.
Eksiyle çarparak çıkarttım. A eksi B eksi C demiş arkadaşlar. A eksi B'de bir sıkıntı yok. Fakat B eksi C yaparken ne yapması lazım? Burada işaret değiştirmesi gerekir. Dolayısıyla A artı, e, artı B artı C olacak. Yani ne yapıyorum arkadaşlar? Eksi ile çarparak çıkartıyorum. Dolayısıyla şurası da eksi olmalıdır. Çünkü orası şöyle bakacak olursanız eksi geldi bu eksi. Eksi artı daha eksi olacak. Dolayısıyla eksi A artı B artı C gelir arkadaşlar. Şimdi şu A'lar sadeleşti. Şu B'ler sadeleşti. Geriye sadece iki C eksi B kaldı. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? Kenarları büyük uzunluğuna göre sıraladıktan sonra A eksi B büyükten çıkıyor. Bir sıkıntı yok. Pozitif gelir. A eksi B olarak çıkarttık. B eksi C negatif olacağından dolayı eksiyle çarptık. A eksi B eksi C'yi de aynı şekilde negatif olacağından dolayı eksiyle çıkarttık. Geldik diğer sorumuza. Ali uzunluğu on yedi santimetre olan A B doğru parçasını çizdikten sonra sırayla aşağıdaki işlemleri yapıyor. Yani şu A B doğru parçasının uzunluğu on yedi santimetreymiş. Pergelin iki ucunun arasını sekiz santimetre açarak sivri ucunu A noktasına koyup diğer ucuyla bir yay çiziyor. Yay üzerinde herhangi bir C noktası işaretliyor. A, B ve C noktalarını birleştirerek kenar uzunluklar tam sayı olan bir A B C üçgeni elde ediyor. Yani ne yaptı arkadaşlar? Bir tane A B C üçgeni elde etmiş oldu. Çizmiş oldu. Yani şurası on yedi santimetreydi. sekiz santimetrelik bir yay çizdiğini söylüyor. Buna da arkadaşlar C noktası ismini veriyor. Buna göre demiş aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen bakalım arkadaşlar. A B C üçgeni bir dik üçgen olabilir. Neden? Çünkü eğer burası doksan derece olduğu takdirde burası da sekiz, on beş, on yedi üçgeni olacaktır arkadaşlar. A B C üçgeni çevresinin tam sayı değeri en çok kırk dokuz santimetre olabilir demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Şuranın şu an on beş, şuranın da doksan olduğunu bilmiyoruz ama bu bir böyle bir şey olabilir dedik. Şimdi buraya x dersem eğer, şuraya x dersek arkadaşlar üçgen eşitsizliğinden e, kenarların farkının mutlak değeri topla, mutlak değerinden büyüktür, toplamından küçüktür. sekiz eksi on yedi arkadaşlar kaçtır? dokuz küçüktür, x küçüktür. Burası da yirmi beş olur. Peki burası kaç olabilir arkadaşlar? yirmi dört olabilir. Şimdi toplayalım. yirmi dört ile on yediyi toplarsak kaç yapar? Ee, kırk bir yapar. kırk bire sekiz ekledim. kırk dokuz. Yani çevresi en çok kırk dokuz santimetre olabilir. B C'nin uzunluğu on beş farklı değer alabilir demiş arkadaşlar. Bakalım dokuz ile yirmi beş arasında ondan işte on bir, on iki, on üç, on dört bu şekilde yirmi dörde kadar değer alacak. Dolayısıyla burada on beş farklı değer vardır. Doğru cevabımız E seçeneği diyoruz. Ve geldik testimizin son sorusuna. Ayla, Belma, Cemre ve Derya yakan top oynamak için sırasıyla A, B, C, D noktalarında duruyorlar. Ayla ile Belma, e, Belma ile Cemre, Cemre ile Derya ve Derya ile Ayla arasında metre cinsinden verilen uzaklıklara göre Belma ile Derya arasındaki uzaklık tam sayı olarak en çok kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Şimdi Ayla nerede? A'da. Belma B'de, Cemre C'de, Derya da D'de arkadaşlar. Soru benden ne istiyor? Belma ile Derya arasındaki uzaklık tam sayı olarak en çok kaç olabilir diye soruyor. Yani şu ikisi arasındaki uzaklığı istiyor. Buna x diyelim. O zaman arkadaşlar öncelikle Ayla, Belma ve Der-, Belma ve Derya'nın oluşturduğu üçgene bakacak olursak buradan x'i bulabilirim. Mutlak içerisinde beş eksi dört e, küçüktür x küçüktür beş artı dört diyeceğiz. Bu durumda bir küçüktür x küçüktür dokuz gelir. Şimdi Belma, Cemre ve Derya'nın oluşturduğu üçgene bakalım arkadaşlar. sekiz eksi üç küçüktür x küçüktür sekiz artı üç diyeceğim. Burası beş gelir. beş küçüktür x küçüktür on bir olur arkadaşlar. Peki baktığımızda şu ikisinden nasıl bir ilişki kuracağız arkadaşlar? bir küçüktür x mi? beş küçüktür x mi? Küçük tarafta büyük olanı alırım. Yani beş küçüktür x. Büyük tarafta da küçük olanı alırım. Yani dokuzdur diyeceğiz arkadaşlar. Tam sayı olarak en çok sekizi alabilir. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak. Böylelikle test dokuzun da sonuna geliyoruz.